Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'sinden bahsedeceğiz. Malazgirt Savaşı'nın kazanılması ile birlikte Bizans'ın Anadolu'daki gücü kırıldı. Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Anadolu'da birçok beylik ve devlet kuruldu. Avrupa'dan istenen yardım ise Haçlı seferlerine neden oldu diyebiliriz arkadaşlar. Anadolu'nun ilk fatihlerine değinecek olursak, Ebu'l-Kasım Saltuk tarafından Erzurum'da Erzurum'da Saltuklular kurulmuştur arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği olma özelliğini taşımaktadır. Gürcüler ve Haçlılarla mücadele etmişlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Danişment Gazi Ahmet tarafından Sivas'ta kurulan beyliğimiz ise Danişmentlilerdir. Haçlılar Bizans ve Ermenilerle mücadele etmişlerdir. Anadolu'nun ilk medresesi olan Yağıbasan Medresesi'ni Niksar'da yine Danişmentliler inşa etmiştir. Haçlılar ile mücadelelerine ise Danişmentname adı verilen Danişmentname adı verilen eserde yer verilmiştir. İkinci Kılıç Arslan döneminde Danişmentliler Türkiye Selçuklu Devleti'nin egemenliğine girmiştir arkadaşlar. Mengüceklilere değinecek olursak, Mengücek Gazi tarafından Erzincan ve çevresinde kurulmuştur. Gürcüler ve Rumlara karşı mücadele ettiler. Anadolu'nun en eski külliyesi olan Divriği Külliyesi'ni Divriği Külliyesi'ni inşa etmişlerdir arkadaşlar. Birinci Alaaddin Keykubat döneminde ise Türkiye Selçuklu Devleti'nin egemenliği altına girecekler. Artuklulara bakacak olursak, Artuklar Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Artuk Bey'in oğulları tarafından kuruldu. Hasankeyf, Mardin ve Harput Artukluları olmak üzere üç kola ayrılmışlardır arkadaşlar. El Cezeri ise en tanınmış bilim adamlarıdır. Çaka Beyliği'ne geldik arkadaşlar. İlk Türk denizcisi kabul edilen Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuşlardır arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk denizci beylik olma özelliğine sahiptir. Birinci Kılıçarslan tarafından beyliğin siyasi varlığına son verilmiştir arkadaşlar. Peki bu anlatmış olduğumuz Anadolu'daki varlığını gösteren beyliklerin özellikleri nelerdi arkadaşlar? Anadolu'nun fethinin tamamlanmasını ve Türkleşmesinde rol oynadılar. Kuruldukları bölgeleri Bizans, Haçlı, Ermeni ve Gürcülere karşı korumuşlardır arkadaşlar. İslamiyet'in ve Türk kültürünün Anadolu'da yayılmasında etkili olmuşlardır. Anadolu'da imar faaliyetlerinde bulunmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Harita üzerinde bu beyliklerin kurulduğu yerleri gösterecek olursak arkadaşlar, Erzurum'da hangi beylik kurulmuştu? Saltuklar. Şu şekilde yazalım. Erzincan'da ise Mengücekler. Sivas'ta ise arkadaşlar Danışmentler. İzmir ve çevresinde ne demiştik? Çaka Beyliği kuruldu demiştik. Peki Mardin'de arkadaşlar Artuklular. Peki bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Anadolu'nun ilk medresesi sayılan ve tıp eğitimi verilen Yağıbasan Medresesi Anadolu beyliklerinden hangisine aittir demişiz.
A. Çaka Beyliği, B. Men- Mengücekliler, C. Saltuklular, D. Danışmentliler, E şıkkında ise Artuklular var arkadaşlar. Yağıbasan Medresesi'ni kim inşa etti demiştik arkadaşlar? Tabii ki Danışmentler inşa etti demiştik. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.